Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hafıza Koleksiyonu'nun 12. bölümünü okuyoruz arkadaşlar. Laf uzatmadan videoya geçelim. İyi dinlemeler diliyorum. Haydi başlayalım. Kadıköy Mudanya sahilinde güneş batmak üzereydi. Ilık bir rüzgar bankta oturan Milas'ın dalgalı saçlarını dağıtıyordu. Yorgunluktan kapanmak üzere olan göz kapaklarının ağırlığını artıyordu. Ancak dedektifin uyumaya hiç niyeti yoktu. Elindeki Cem Sultan'la ilgili bir araştırma kitabını hemen yanı başına bıraktı ve manzarayı seyreye daldı. Mavi dalgalar üzerinde özgürce salınan gemileri izledi bir süre. Denizi de gemileri de ayrı bir severdi şifre bilimci. Toplu taşıma araçları içinde birbirini tanımayan insanların seyahat esnasında samimiyetle birbirlerine el salladığı başka bir şey yoktu. Gemiler bu güzelliği tesis eden huzur kapısıydı ona göre. Elbette bu güzellik için İstanbul'da çok şey borçluydu. Etrafı bu güzelim denizle kaplı şehir olmasa ne geminin samimiyeti ne de insanlara verdiği mutluluğun bir kıymeti kalırdı. İstanbul üç medeniyetin başkenti, 72 millet kucaklayan kadim şehir. Burada yaşayıp da ömrü boyunca sadece bir tek şehir gördüğünü iddia edenler muhakkak yanılan taraf oluyordu. Zira İstanbul onlarca ülkeye, yüzlerce şehre bedeldi. O anda aklına ünlü Fransa İmparatoru Napolyon Bonaparte'ın sözü geldi. Dünya tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu. Oysa bu sözün mimarı Napolyon Bonaparte bir kez olsun İstanbul'u görmemişti. Görmediği halde ünlü imparatora bu sözü söyleten kadim şehir görene neler hissettirirdi kim bilir. Milas biraz sonra bu güzel düşüncelerden sıyrılıp tekrardan kasvetli dünyasına geri dönüş yapacaktı. Evet, bunu yapmak zorundaydı. Keza işleri iyice Arap saçına dönmüş, içinde çıkılmaz bir hal almıştı. Bir ipucu bulmalıydı genç adam. Sonrasında işleri yıkılan domino taşları misali tıkır tıkır ilerleyecekti. Küçük bir iğne deliği bulup bir şekilde odadan gerileyebilmeliydi. Normalde maktullerle olan sohbetleri olumlu geçerdi dedektifin. Ama bu sefer sert bir kayaya çarpmıştı. Profesör Beyazıt Vural ketum çıkmış, Milas'a pek de sır vermemişti. Yüzü ve boyunu onu ilk gördüğü zamana göre daha da şişmişti. Değişmeyen tek şey yüz ifadesiydi. Adam sanki büyük bir hayal kırıklığına uğramış gibiydi. Onu hayal kırıklığına uğratan katili miydi yoksa nasıl mümkün olabilirdi? Katili miydi yoksa? Bu nasıl mümkün olabilirdi? Eğer böyle bir şey varsa da koskocaman bir sırla göçmüştü bu dünyadan. Cesedi dünyaya öyle bir küsmüştü ki tek kelime etmemişti Milas'a. Milas bir yandan düşünürken bir yandan da sahilde koşturan köpekleri izliyordu. Çimlere serilmiş şarkılar söyleyen gençlerin hayatlarına İmrenmişti bir an. Hayat telaşından uzak sadece o anı yaşamak kadar güzel bir duygu olabilir miydi? Dedektifler ise tam tersini yapıyordu. Çoğu zaman yeri geliyor sadece geçmişi ve geleceği düşünüyordu. Üzüntünün ve endişenin kalın duvarlarla ördüğü ve kişiyi içine hapsettiği geçmiş ve geleceği. Uzaklardan gelen köpek sesleri eşliğinde cep telefonunu eline aldı Milas. Sekreteri Aslı'yı arıyordu. Aslı'nın sesini işittiği anda konuşmaya başladı. Aslı, yarın sabah masamda profesörün ölüm haberlerinin yer aldığı bütün gazeteleri kupürlerini istiyorum. İnternet haber sitelerinde de linklerini, hadi göreyim seni. Telefonu kapattığında yine bakışları mavi deniz sularının üzerinde özgürce dalgalanan yelkenlilerle karşılaştı ve içi huzurla doldu ve her şeyin çözüldüğünü hayal ettiği bir an. Bütün gizemler ortaya çıktığını. Milas zifiri karanlıktan önünü dahi görmeden istemsizce yürüyordu. O anda nerede olduğunu idrak edemedi şifre bilimci. Ortamda derin bir ölüm sessizliği hakimdi. Hiçbir şey hissetmiyordu. Ne bir korku ne de bir endişe. Bir saniye sonrasında düşünmeden ısrarla yürüyordu. Sonra aniden ayağı bir yere takıldı ve düştü. Dizlerinin üzerine düşmesine rağmen hiç canı yanmamıştı. Çocukken arkadaşlarıyla futbol oynadığı zamanlarda az mı yere düşmüş, dizini yaralamıştı. Bunun onun yanında hiçbir şey kalırdı. Düştüğü yerde bir rögar kapağının olduğunu fark etti. O ana kadar kendisini kapalı bir yerde sanan Milas yanıldığını anlamıştı. Kapağı kaldırdı ve deliğin olduğu yerde kendisini aşağıya bıraktı. Ayakları üzerinde durması atladığı yerin çok yüksek olmadığını gösteriyordu. Burası yukarıya göre nispeten daha aydınlıktı. Etraftaki ateş saçan meşaleler ortamı aydınlatıyordu. Yüzyıllar öncesine geri dönmüş sanki dedektif uzun bir koridordaydı şimdi. Loş ve kasvetli ortamda yürümeye devam etti. Hatta iz arıyordu. Milas büyük gizemi sona erdirecek önemli bir ipucu arıyordu. Her adımda atışında bastığı kalın kesim taşların tıkırtı sesini işitiyordu. Yere baktı. Tam tahmin ettiği gibi Osmanlı döneminde kalma taş zemindi üzerinde bulundu. Basınca ne ola geleceğini bilmeden yürüyüşünü sürdürdü. Ta ki bir zindan olduğunu tahmin ettiği kalın demirlerle örülü bir yere gelene dek. Zindanın içinde de meşaleler vardı ve bulunduğu yerden daha aydınlıktı burası. Biraz daha yaklaştı Milas. Bir şey görmüştü ama gözleri inanamıyordu. Zindanın tam ortasında bir taht koltuğu, üzerinde ise yüzü tam olarak seçilmeyen gizemli biri bulunuyordu. Oturuşundan ve duruşunun şeklinden heybetli biri olduğu anlaşılıyordu. Dedektif artık zindanın önünde kadar gelmişti. Taht sahibi ayak seslerini işitmiş olacak ki başını Milas'ın geldiği yöne çevirdi. Ama yine yüzü tam olarak seçilemiyordu. Suratının olduğu yerde koyu ve derin bir karaltı vardı. Kıyafetleri Osmanlı dönemine ait ve tıpkı padişahlar gibi giyinmişti. Yüzü görünmeyen gizemli adam önce derin bir nefes aldı. Nefes almasıyla birlikte ağzından çıkan Koyu gri bir buhar etrafa yayıldı. Sonrasında kederli bir sesle "Sultanlık olmazsa dervişlik de hoştur" diyebildi. Bu ses önce zindanın içinde sonra Milas'da içinde bulunduğu uzun koridorda yankılandı. Zamanla bu eko sesleri katılmayacak bir hal almıştı. Sesler gitgide yükseliyor, korkunç bir atmosferin oluşmasına sebebiyet veriyordu. Şifre bilimci çaresiz kulaklarını kapattı ve olduğu yere çömeldi. Arkadaşlar, bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum ve ayrıca kitabı beğendiyseniz yoruma fikirlerinizi alabilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum tekrardan. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu size çekilişte çok işe yarayacak. Neyse, laf uzatmayayım. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.